Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, ilk videom ve video çekme programı e, nasıl gösterilir göstereceğim işte. Video çekme programı var işte. Ve arkadaşlar video no rootsuz video çekme programı göstereceğim. Mobizen'de hiç uğraştırmadan videonuzu çekebileceksiniz. Ama maalesef bunu tek indirmeye göstereceğim ve kurmaya göstereceğim. Hemen e, e, Google Play Store'a geliyorsunuz ve buradan ne yazıyorsunuz? E, e, bu arada e, şurada yazar yani record etti, start record. Neyse burada e, neydi lan? Record double. Ha, record double. E, record record double yazınca çıkıyor gördüğünüz üzere. İlk başta arkadaşlar e, bu şey, işimize yarayacak tabii ki de ama bu lazım. İlk başta ama bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Pardon, öbürünü indiriyorsunuz. Şunu indiriyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, bunu indirdikten sonra ilk başta ikincisini indiriyorsunuz. Bu video çekme programımız. Yanlış söylemişim. E, bunu indirdikten sonra arkadaşlar e, diyecek ki e, sende bu şey olacak ama e, hani plugin olacak, plugin lazım. O plugin de sizde zaten gö- e, evet evet falan deyince o plugin yoksa sizde gösteriyor ve arkadaşlar bu arada burayı izleyeceksiniz. Ha, şu tam şu videoyu izleyeceksiniz, yoksa yapamazsınız çünkü e, ben gösteremiyorum. Arkadaşlar neyse, bunu yükledikten sonra e, buraya basıyorsunuz ve evet yes falan diyor. Oraya yes'e tıklıyorsunuz. No'ya falan tıklamayın. Ondan sonra arkadaşlar o videoyu izlerseniz anlarsınız. E, benim beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bunu e, ben bu iş hatta şimdi çek şu an e, o işlerle değildim. Bir Mobizen'e bakayım dedim. Bu çıktı. Bunu da aradım yani. İyi bir şey. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoş, e, hoşçakalın.